New State çıktı. Fakat çıktığından beri yoğun bir şekilde verilen bir hata var. Bu da sunucu bağlantı hatası. Oyunun sunucularında bağlantı problemi yaşıyoruz. Çünkü oyunda çok aşırı bir yoğunluk var. Oyuna milyonlarca kişi giriyor şu anda. Üst üste yükleniyorlar. Özellikle biz Avrupa sunucusunda olduğumuz için Avrupa'dan daha çok oynayan kişi var. En çok tavsiye ettiğim sunucu bağlantısını çözme yöntemim beklemenizdir. Bu en güvenli yoldur. Hiçbir sorun açmayacaktır size. Unutmayın, bu sadece oyun yeni çıktığı için bu şekilde. Birkaç saat içerisinde bu problem tamamen kalkacaktır. Oyun ilk çıktığı saatlerde oyundan bizi tamamen atıyordu. Hiç giriş yapamıyorduk. Şu anda ara ara veriyor o sunucu bağlantı hatasını ve birkaç deneme içinde geliyor. Bakın, ping sorunlarından dolayı beş dakika önce aldığım hediye az önce geldi envanterime. Oyuna giriş etkinliklerinden aldığım ödül beş dakika sonra anca geldi envanterime. Şimdi gelelim çözümlere. Önermediğim bir yol V P N ile girmektir oyuna. Yani oyuna şu an Türkiye'den bağlanıyoruz. V P N ile oyunun daha az oynandığı bir ülkeden oyuna giriş yapabilirsiniz. Şu an Avrupa sunucunu seçtiyseniz ayarlara girip göstereyim hemen size. Bakın burada sunucu Avrupa diyor. Buradan sunucu seç dediğinizde gördüğünüz gibi bize en düşük pingi Avrupa sunucusunda veriyor. Bu genel bir sunucu olduğu için de bu çökmeler bolca yaşanıyor. Şu an biz Avrupa'da olduğumuz için Avrupa'dan başka bir ülke seçip buradan bağlanabilirsiniz. Oyunun daha az oynandığı bir ülke. Ama bunu tavsiye etmiyorum. Oyun sizi hile sanabilir. Hile sandığı için banlayabilir. Bu risklidir. Bu yüzden bunu denemeyin. Bir diğer yol güncellemeyi yeniden yapmaktır. Ayarlardan ön belleği temizleyin ve oyunun güncellemesini yeniden yapın. Bu şekilde giriş yapın. Bu da bir nevi de olsa probleminizi çözecektir. Bu sunucu bağlantısı, unutmayın ki internet problemli, yoğunluktan dolayı yaşanan bir problem. Modeminizi resetleyin ve oyuna bu şekilde giriş yapın. Veya daha sağlam bir bağlantıya geçin. Mesela mobil veriniz daha sağlamsa ona geçin veya mobil veriniz daha sağlam değilse, yani daha kötü çekiyorsa o zaman modemden bu şekilde değişiklikler yapın. Yani unutmayın ki internetiniz diğer kişilerden daha iyi olursa onlardan önce sunucuya bağlanırsınız ve sunucuda kalıcı kalabilirsiniz. Yani interneti en iyi olanı daha önce alacaktır. Ve de aynı zamanda sunucuya en yakın olan kişiyi. Bu yüzden de V P N'i önerdim ama kullanmanızı tavsiye etmedim. Bu şekilde dediğim gibi bağlantı problemleri yalnızca birkaç saatli problemler. Birazcık idare etmeniz gerekiyor. Eğer idare edemezseniz önerdiğim yolları deneyebilirsiniz. Bu önerdiğim yolların hepsi sizi çözüme götürecektir. Sunucu bağlantısı problemini çözecektir. Ama tavsiye ettiğim dediğim gibi beklemeniz.
Oynanış videoları gelecek. Bir ilk bakış videosu da gelebilir. Kanala abone olmayı unutmayın. P U B G videolarına devam edeceğiz. Aynı zamanda sunucu bağlantısı probleminizi çözdüyseniz videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Başka problemleriniz varsa veya çözemediyseniz bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda görürsem mutlaka cevap veririm tabii ki de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yeni bir ödülüm daha geldi. Bunu da sanırım on dakika önce falan almıştım.